Dedi değil mi? Ay hele böyle bu kokuları yok mu? ilk fırından çıktıkları. Ay keşke ben de böyle güzel güzel pastalar yapabilsem. İstersen yapmaya çalışırız birlikte. Babam hazırlarken izleyip kaç kere yardım ettim. Sen? mi? Ee, biz becerebilir miyiz ki böyle? İlk seferde olmasa da birkaç seferde illaki ki başarırız. Ben sana öğretirim. Tamam. 전화 줘야 삔만 아예 여거 여요빈 오이 꿈까지 알았어 왔다 차로 이 차로 이 꿈까지 알았이 꿈까지 알 oluyor be? Bir yaşlılığımın gelmediği kalmıştı. O da tam oldu. Sen hep benim bir sürü hata yapmamı engelledin. Abim oldun, babam oldun, sevgilim oldun. Ama en önemlisi arkadaşım oldun. Öğütler verdin bana. Okulda korudun. Elimden tuttun, öptün. Buraları adım bile atmadan öğrettin her yeri bana. Hayatımdaki bütün korkuların kapılarını seninle açtım ben. Senin yaşamından yok olman çok büyük bir kayıptı benim için. Şimdi yine buradayız. Yine öğütler veriyorsun. Ben her zaman emrinizdeyim küçük hanım. Her zaman. Elini bırakmayacağım bir tanem. Seni anlamaya çalışacağım, yanında olacağım, yardım etmeye çalışacağım sana. Hayırdır? Hastaneye gitmiyor muyuz? Fırat izin vermedi. Hı? Bir aile olmamızı istiyor. Bütün gece yanımdan ayrılmadı. Beraber döneceğiz İstanbul'a. Ben de ne yapayım kabul ettim tabii ki. Bebek için. Eğer hazırsanız aşağı inelim kahvaltı için. Eşyaları aldırız daha sonra. Havaalanına gitmek için arabada geliyor. Aşağıdayım ben. Tamam canım biz geliyoruz. Sen ya yine, ha? Yaptın değil mi yapacağını? Ya sen ne pislik ne korkunç bir insan çıktın ya. Ama o sana inandığı için daha korkunç biri yani. Pislik. Fırat. Fırat ya sen ne abuk sabuk sözler veriyorsun bu manyağa ha? Ne yapmaya çalışıyorsun? Anlamını beklemiyorum Deniz. Gerçekten. Allah Allah, ay delireceğim aklımı oynatacağım be, delireceğim ya. Anlıyorum, e, kim yapmış, nasıl olmuş? He. Tamam biz de, biz de ilgileneceğiz olayla. Abi Zafer ölmüş. Allah rahmet eylesin birader. Bir şey çekmişler abi. Nasıl lan fişini çekmişler? Abi fişini çekmişler, polis de oradaymış. Hani yakınları gelsin falan dediler, bizimle de konuşacaklarmış. Ne, no, ne no olmuş ya? Ne, no, ne no olmuş? Şadiye gel kızım buraya. Geç otur şuraya. Sermet abi ne no olmuş, söylesene kötü bir şey mi olmuş? Başımız sağ olsun zaferi kaybettik. Biz de anlamadık Şadiye. Fişin çekmişler. sen yaptın. Ben mi? Sen yaptın. Değil mi? sen yaptın? Sen yaptın değil mi? sen Şadiye. yaptın? Zaten sen Zafer'i de bu hale getirdin. O zaten sen bu hale getirdin Şadiye. değil mi? Sen yaptın değil mi? Kim sen gel benimle gel yatalım gel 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 tamam kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>